Merhaba, Doktor Hamid Aydın. Ee, YouTube kanalımızdan ve Instagram kanalımızdan bizi çok fazla takip eden Azerbaycanlı hastalarım olduğunu biliyorum. Bu videoyu da özellikle onlar için çekiyorum. Daha önce e, Instagram hesabımızdan bu duyuruyu yapmıştım. Şimdi YouTube'dan anlatıyorum. otuz Ağustos itibariyle Bakü'deki, Azerbaycan'daki Liv Bona Dea Hastanesi'nde hem bir e, konferansım olacak hem de ardından hasta muayene edeceğim. Yaklaşık elli civarında hasta muayene etmeyi planlıyorum. Bir gün içerisinde çok sıkışık bir programım var. Ama Azerbaycan'da mukim olan ve bizi düzenli olarak takip eden, bana da muayene olmak isteyen fakat fiziki koşullar sebebiyle bu fırsatı yakalayamayan hastalarıma da bir jest yapmak istiyorum. O gün eğer isimlerini yazdıracak olurlarsa kendilerini ücretsiz Liv Bona Dea Hastanesi'nde muayene edebileceğim. Hangi hastaları kabul ediyorum? Saç dökülmesiyle ilgili şikayeti olanlar, saçı dökülen erkek, kadın hasta, genç, yaşlı hiç fark etmez. Saç dökülme terapilerinin haricinde iğneli uygulamaya ihtiyacı olan, yani P R P gibi, hair complex gibi, tricho complex gibi e, talepleri olan, hatta kök hücre talepleri olan hastalara bu konuda bilgi vereceğim. Ve en önemlisi, artık saç dökülme problemi ancak saç ekimiyle giderilebilecek olan hastaları muayene edip onların planlamalarını yapacağım. Saç ekimine uygun olup olmadıklarının kararını vereceğim. Ve eğer uygunsalar kaç greft saç nakledilmeli, folikül nakledilmeli, bunu hastalara söyleyeceğim. Aynı zamanda Liv Bonadea'daki yetkili arkadaşlar da bunun bütçesini söyleyecekler, hastalarımla paylaşacaklar. Eğer sizleri, sizler de Azerbaycan'da oturuyorsanız, Bakü'de oturuyorsanız veya Bakü'ye gelebilecek mesafedeyseniz otuz Ağustos'ta mesai saatleri içerisinde saç sağlığı ve saç ekimi konusunda da bir şikayetiniz var ise gerek ekim konusunda gerek dökülme ile ilgili şikayetleriniz için bana ücretsiz muayene için gelebilirsiniz. Bilgileri videonun altında göreceksiniz, açıklama bölümünde göreceksiniz. Oradaki arkadaşlarla irtibat kurarsanız sizi de listeye alacaklardır. otuz Ağustos'ta Liv Bonadea'da görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum.